Emaneti önce Allah'a sonra size.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Ben size kurban olurum ya. Vallahi olurum ya. Yani siz bir başkasınız. Sizin bana sahip çıkışınıza yemin ediyorum şu anda gözlerimden yaş geliyor. Ben bir şey diyemiyorum sizi görünce. Bu heyecanı, bu güzelliği, bu desteği görünce Allah sizden razı olsun. Bir kelimenizle şu soğukta buraya geldiniz. Allah razı olsun. Emin olun şunu söyleyeyim. Ta Refah Partisi'nden beri kucağında büyüdüğüm insanları görüyorum. Bu tarafta teyzelerimi görüyorum. Ta bu tarafta gençlerimi görüyorum. Hepsi yol arkadaşım. Ta 17 yaşından 48 yaşına kadar bu yol arkadaşlığından o kadar mutluyum ki hiçbir zaman pişman olmadım. Bu memleketten yaşamaktan, bu memleketin insanının derdini dinlemekten, bu insanların önüne düşmekten, bu insanların sıkıntılarını paylaşmaktan emin olun mutluyum. Ben bunlardan, çünkü sizin gibi dava arkadaşları vermiş bize. Rabbime şükürler olsun ki sizin gibi insanlarla yol yürümeyi nasip etmiş bize. Allah hepinizden razı olsun. Depremi de çıkacağız biz. Bu sıkıntıları da aşacağız biz. Biz buna inanıyoruz. Biz sizinle güçlüyüz. Biz sizinle başaracağız. İnşallah 14 Mayıs'ta da Cumhurbaşkanımızı başkan yaparak bu işe son noktayı vuracağız. Ben bu soğukta sizi daha çok bekletmek istemiyorum. Sözlerimi sizinle yol yürümeye devam etmeyi edip 14 Mayıs'ta Afşin tarihinin, Kahramanmaraş tarihinin, Elbistan tarihinin, Nurhak tarihinin, Pazarcık tarihinin en yüksek oyunu almaya bana söz veriyor musunuz? Allah sizlerden razı olsun. Ben size hamallık yapmaya ömrüm boyunca devam edeceğime ben de size söz veriyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.